Şuna bir daha bakalım. Bazı böyle bir kere denemede çok uğraşıp elde edemediğim bir şeyi sonra ikinci uğraşısında mı derler. Hemen elde edebiliyorsun. Hı. Çok güzel bir rakiple falan. Aman aman düşüyorduk. Heh. Şimdi buradan direkt devam. Direkt değil şöyle. Enerjimizi topladık. Canımız yerinde. Bufflarımız tazelenebilir. Nerede o? Aman Allah'ım. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Olanlar oldu. Ölenler öldü. Çare yok. Gerçi çare var da. İnsanların hoşuna gitmiyor. Durun domuz kardeşler. Arılar marılar. Üçüncüsü nerede? Bir üçüncü domuz daha vardı. Şaka maka bir yana yere de geldik ha. Şu mantarların orada herhalde. Huu. Kaçın kaçın kaçın. İnsan geldi. Evet şimdi hatırladım. Biz buraya bir geldik. Herhalde bu oydu bizim vazgeçtiğimiz. Çünkü yukarıda olup biz yukarıda olmadığımız için. O ne lan, orada bir şeyler bir şeyler dağıtıyor. Hı. Kurtardım seni. PG'yi. Geyik peyrisi. Neyse işte. Şuradan bir daha deneyeceğim arkadaşlar. O yere gidebiliyoruz mu? Neresiyse orası. Gerçi şu an bak aşağıya doğru bir ok işareti var. Aşağıda olduğunu mu demek istiyor bize? Şöyle bir aşağıdaysa süper. Ağaçtayız. Bu ağaçla alakalı bir yer herhalde.
Yani bana kalırsa aşağı, aynen aşağıda. Vallahi az az inelim. Az az inelim. Kontrol bizde olsun. Ara yükseklikte falan olur, en aşağıda olmaz biliyorum. Ne oldu orada? Krokodil, krokodil mi çıktı? Krokodil. Konum aşağıda diyor. Biz buraya gerçekten de bir yerlerden aşağılara geleceğiz. Şuradan bir bakalım. Yok, buradan girilmiyor herhalde. Ama yine de bir bakalım. Yok, bu gittiğimiz yer. Buradan da bu tarafa geçiş yoktu. Evet, şu an karşımızda diyor. Allah Allah. Nasıl bir iş yapmışlar? Yoksa buradan bir gizli yol mu vardı, biz mi şey yapamadık o zaman? Aynen buraya geldik. Siz de hatırlıyorsunuz büyük ihtimalle. Yani buradan o tarafa geçiş yok. Neyse, madem geldik al şunları. Kullanırız veya kullanmayız, olmadı atarız. Yani çabuk davranır hemen zıplarsam batmıyor da. Batarsa sıkıntı. İyice batıp ölüyorsun. Şimdi bu aşağıda dediğine göre arkadaşlar. Yani girişi bulmak mesela. Şu aşağıdan pusa ineceğim. Bir de oradan deneyeceğim. Çünkü bugün onu bulmak niyetindeyim. Çünkü bu tarafta bir şey kalmadı başka. Anlıyor musun? Şuralarda cirit atacağız. Bu burada kaldı mıydı? İniyorum, bir pusa iniyorum. Çıkışını göremesem de kestiremez. Ha, şurada atlama zıplama şeyleri var. Hı, bulduk. Buradan girişi. Burada bir yerde olacak. Gördünüz, ben de gördüm.
Hı. Oraya gitmeye acelemiz yok. Şöyle uzaktan scoutlaya scoutlaya gideceğiz. Rakipleri makipleri görelim. Hı. Bitiyor. Hazır mıyız arkadaşlar? Yorum yok. Yani bunlar lazım. Şöyle bir düzen yapalım. Bunları bu tarafa almamız sonradan değiştirdik. Güzel bir sistem oldu. Ama bak burada yine takılıyoruz. Onun için şöyle yapacağım. Çünkü mesela baltaya geçtik. Ben burada bire basıyorum basıyorum. Adam su içmeye durdu. Halbuki kılıca geçmek istiyordum. Yani olanlar oldu. Ölenler öldü. Bu da biz olduk. Ama şimdi nereden oraya varacağımızı biliyoruz. Şöyle bir süzülelim. Bir şey de yoktu orada herhalde öyle fazla korkacak falan arkadaşlar. Direkt dağıtabilecektik bana kalırsa.
Geliyor yine arkamdan. Evet bak şimdi mesela şimdi gördüm. Dinlenmiş buff'ımız bitmiş mesela. O bize sıkıntı yaratabilir. Lan lan. Hı. Burada level 19'larla şimdi görüyorum. Ve mesele çekirdek neredeydi? Hı. Okey, buradaydı. Lan ölüyorsun. Ha şöyle o 3 puan verdi. Level 19'luk yer olduğu için mi acaba?
Şurada batıyordum, hiç fark etmedim. Hı, biliyorsunuz burayı araştıracağız. Dedim ama çok da büyük araştırasım da yok aslında. Ama biraz şöyle bir cirit atalım buralarda. Çıkışa doğru mu? Çıkışa doğru gidiyor. Şuradan yukarı. Şu yukarı taraf var. Nasıl gidiliyorsa oraya. Aa, orada sandık var. Ama nasıl çıkılıyor oraya? İşte o var. Oo, nasıl yaptım ettim, başardım. İyi bir şey çıktı. Seviye 17 diyor. Tipler 19'luk rakip. Tamam. Burayı biraz araştıralım şöyle. Bir şey yok. Evet, araştırdık. Şimdi çıkalım. Heh, öyle mi yapalım? Bence öyle yapalım. Şöyle direkt diğer işlerimize bakarız. Pus, dur lan, pus dışına çıkınca şey yapabiliyoruz ya, ne onun ismi? Işınlanabiliyoruz ya, onu yapalım. Hı. Çok güzel. 3 puan aldık. Now you talking. Envanter yerimiz var. Her türlü malımız var. Devam edebiliriz eve dönmeden. Valori'nin yolculuğu. Görev olarak var mı buralarda bir yerde? Şurada Valori'nin yolculuğuna bakıyorum. Neye baktığımı merak ediyorsanız. Yok.
Hı. Hı. Konum aşağıda diyor. Gücün azaldı diyor. Şuraya bir yere inmemiz lazım. Hava karardı. Görev melodiyi takip et. Neyse. Kalsın. Yok, bu karabatakta ben gece iş yapamam arkadaşlar. Çok karanlık oluyor çünkü. Etrafı açık olsa. Bir saniye malları çıkaralım. Oo, hepsi gitti ya. Çok güzel. Demek ki aynı tip malları toplamışız bu sefer de. Hı.
Hi.
Hay mı? Uykuda mı konuşuyor biri? Nerede o? Ozi uyuyor. Marangoz uyuyor. Balti yok ortalıkta. He lan, aklıma bir şey geldi.
Hello.
May the flame guide your way.
Bu sefer pati buff'ını şeyden alacağız. Bu arkadaşlar. İsmini hatırlayamıyorum. Şu uçan adalara da çıkacağız bir gün büyük ihtimalle. Çünkü yapılar var üstünde gözüküyor. Şuraya inme niyetindeyim. Oradan bir scoutlayalım. Aynı yere geri geldik. Lan konum aşağıda diyor. Orada şey var herhalde. Ne onun ismi? Pus. Kökü yine. Aşağıda dediğine göre yoksa tapınak mı? Bölgeyi araştır diyor. Üstten şöyle bir kuş bakışı bir yapalım da ne var ne yok. Sandık mandık görebileceğimiz bir şeyler var mı diye. Büyük bir alan. Şeye kadar gidiyor. Şuraya kadar gidiyor herhalde.
Sessizliğe hiç güvenmem. Kötü ve sahtekarca hissettiriyor. Bu yüzden adımlarıma rehberlik eden kuşlar şarkı söylemeyi aniden bıraktığında ve yaprakları sallayan rüzgar yükselip sessiz bir crescendo'ya dönüştüğünde duraksadım. Ardından yukarıdaki bir ışıltı, daha doğrusu ağaç tepelerindeki bir mızrağın ucundan dans eden bir yansıma gözüme iliştiğinde tuzağa düştüğümü anladım. Pikemeyat havzasının düştüğü gün afet alevlerinin yağdığı gibi üstüme Vukah mızrakları yağmaya başladı. Ancak bu dünyada ne zaman siper alıp topuklamam gerektiğini bilecek kadar vakit geçirdim. Balta savrulurken başını eğik tut. Bunu kralların sarayında öğrendim. Gün batımına doğru koştum ve güneş ışınlarının saldırganlarımı kör etmesine izin verdim. Kurtuldum ve Vukahlar peşimden buraya gelmiyor. Acaba neden? Belki de onca zaman önce gökyüzünü yarıp geçen o mucizevi ışığa yakın olduğum içindir. Yıldızlar hizaya girerse yolculuğumun bu kısmında sonunda tamamlayacağım falan filan. Şimdi okuduk. Önce bir bu yukarı seviyede ne var ne yok ona bakalım. Ondan sonra aşağı doğru ineceğiz herhalde. Devam edebilmek için. Buradan gidemiyoruz. Bir sesler var ama timsahların sesleri herhalde. Burada bir yol var. Nereye gidiyorsa. Bir de karşıdan yol var. Güzel yapmışlar. Aynen bu yol doğru yol gibi. Biz önce bir öbür taraftan gidelim. Mekanı araştırma ve keşfetme adına. Dur. O işi öyle yapmayacaktım. Ama tebrik ederim, iyi kurtardım. Aksaçlım benim. Çıkamadım. Ama buradan yol nasıl? Şu yukarıdan. Biz nasıl yukarıya çıktıydık? Yapamadık, yapamadık. İdare edemem anne, idare edemem. Bir yerde bir eğer gördüm, bir şeyler gördüm.
Arkadaşlar birazcık sadece başımız döndü. Hala da dönüyor. Ama olsun, idare ederiz. Elden bir şey gelmez. Olanlar oldu. Ölenler öldü. Alanlara selam olsun. Şimdi orada bir E gördük. O E'ye. Lan terletti beni iyice. Hava zaten sıcak. Ha şöyle. O kancayla şu karşıya zıplayacaktım. Sıkıntı. Şimdi peşimi de bırakmayacak. Onu hemen dağıtalım. İşte bu. Korktuğumuz kadar yokmuş. Bu burada bu kan... Lan korkutma beni. Bu burada bu... Ya havle. Bu kanca burada da bunun karşıdaki yer neresi yani? Neyse. Onu söylemek için. Ha, orada sandık var. Ateş topu 2. Çok güzel. İşimizi görür. Sen menzilimde misin? Aynen menzilimde. Şimdi bu ortası var. Bir de şu sol var. Önce bir ortadan gidelim. Uuu, bataklık. Ateşe karşı ateş. Her metrede batıyoruz. Oo, olay da sıkıntılı. Hı. Hı, diyoruz da ölüyoruz.
Allah Allah. Vallahi nereye gittim, ne yaptım hiçbir şey kalmadı. Biz şuradan devam edelim. Hı. Riskli bir atlayış. Ya arkadaş burada hiç ayak basacak yer yok. Her yere bataklık. 96 metre. Araştırmadan neden vazgeçtim arkadaşlar? Çünkü gördüğünüz gibi çok büyük. Bir de şu zımbırtılar var. Direkt hedefe odaklanalım biz. Neydi o hareket? Bir şeyler yazdı. Hı, şöyle yükseklerden uçar. Durmaz yerinde. Yani yıldızlar da kayar durmaz yerindeydi o.